Selam YouTube. Bugün Minecraft Speed Builders oynayacağız. Zaten başladı. Hemen bakalım. Bakalım bize şimdi ne verecek. Evet, son iki saniye. Bu ne? Tamam, buralar böyle. Okey. İnşallah yaparız. Orta sıra. Dur lan, nasıldı? Şöyle. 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 Başka renk mi var? Şöyle. Böyle şöyle eğleneceğiz gibi. Tamam, şimdi tam tersi. Şöyle, şöyle, şöyle. Bunu da böyle, böyle, böyle. Ee, şöyle, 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 şöyle. Böyle, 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 böyle. Yeşilleri görmedim. Şurada mıydı acaba? Neyse, şöyle yapalım. Ne yapayım, görmedim çünkü. Yan yana koymuş, şöyle yapayım ben de. Yapabilen var mı? En iyi ben yaptım bence. doksan dört puan aldık. Kim eleniyor? Ben elenmem. I'm being eliminated. Tamam, tamam. Çok iyi. Bu ne? Mor. Neyse, yapacağız bir şekilde. Şöyle, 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 şöyle. Sonra bu geliyordu değil mi? Evet. Sonra bu. Sonra bu. Sonra böyle, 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 böyle. Bitti. Böyle bu hiç yapmadım. Bakın adamlar ne yapıyor? Onlar da yaptı ya. Şu da yaptı. Aa. Evet, doğru yapmış. Hadi koy. Neyi bekliyor? Adam var ya. Kim gitti? yüz perfect. yüz puan aldık. Aha, Meşraf gidiyor. Bu da yapılır ya. Yapılmayacak bir şey değil. Bu ne mezarlık, güzel iskelet. Tamamdır. Şimdi buraya bu. Buraya da bu değil mi? Aynen. Şuraya iskelet. Şöyle. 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 Böyle, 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 böyle. Böyle miydi? Nasıldı? Şöyle. Bunu kır. Bunlar da buraya mıydı? Nasıldı abi? Neyi yanlış yaptım? Şunu mu?
Nasıl ya? Adam bitirdi. E doğru yaptım. otuz yedi mi? Ne otuz yedisi ya? Ben niye eğlendim? Adam kafayı buraya koymuş. Olacak iş değil ya. Yeni oyuna geçelim. Vallahi olacak iş değil ya. Tamamdır. Yeni oyunu buldum sonunda. Biraz bekledim ama olsun. Bakalım yeni yapı gelsin. Son iki saniye. Bu ne? Tamamdır. Böyle üç, iki. Unuttum. Vallahi da bir tane unuttum ya. Abi hayır ya. Nasıldı? Bunlar yok muydu? Böyle yapmış. Şunları falan. Ee, başka nerede şeyimiz var? Şunları şöyle yapsam. Abi ben hafızam bu kadar küçük müydü benim ya? <laughs> Bu ne? elli iki yaptım. İnşallah şu gider. Of. Aa tamam tamam, bu adam yapı yapmış. Sıkıntı yok. Hmm. Kırmızı, sarı, yeşil, mor, yeşil, sarı. Mor, yeşil, sarı. Yan yana mıydı? Mor, yeşil, sarı. Tamam, yan yanaymış. Biraz da şundan <laughs> kopya çekiyoruz da. Herkes yaptı galiba aynen. Bu ne? Tamam. dört. Şu yanlarında sadece şey var. Aa, unuttum ben biraz. Şurada var. Bak şurada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Burada var. Yanlarına mı koyacaktım ya? Şöyle yapsam.
Şöyle bir şey yaptım valla. Hiç benzemedi. İnşallah beğenmez. altmış beş kötü aldık ya. Ah tamam tamam tamam, şu elde. Bu kaç aldı acaba ya? Ee, şimdi biraz böyle gidiyor. Tamam. Bu da böyle herhalde. Hop hop böyle. Sen gel. Hop hop hop. Bitti mi? Şu mu yanlış? Bu galiba yanlış. Şöyle mi yapacağız? Ee, nasıl? Allah bunu yapmış. Ne yapmış? Ortasını kırmış. doksan beş verdi. Bence ortasını kırdığı için bu adam elenecek. Aynen öyle. Birinci olduk. Ve kazanan Mustafa Öndüç. Birinci. Zaten dört kişi vardı. O yüzden çok şey yapmamak lazım. E, Oyunu ciddiye almamak lazım. Bakın gardiyan da burada. Neyse o zaman YouTube bugünlük bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. O zaman herkese görüşürüz.